Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilleri birbirleriyle tartışıyorlar, dövüşüyorlar ama Anadolu ne durumda, insanımız ne durumda? Buna, buna dikkat etmek lazım. Bunu, bunu dikkate almadan hükümet olarak, muhalefet olarak biz kendi doğrularımızı birbirimize anlatma gayreti göstermeden, ille benim doğrum en önemli doğrudur e, inadında olursak çatışma çıkıyor. Halbuki Anadolu insanı, insanımız bizden çözüm bekliyor. İnsanlarımız hala e, mesela işte buraya gelirken sabahleyin aradı vatandaşımız. iki bin on iki yılı zamlarını alamadılar. Ne kadar alacakları belli değil. Ne zaman alacakları.
Memurlar değil mi?
Memurlar, emekliler, muhtarlar, korucular, şehit yakınları, gazilerimiz, dört C'liler, yani herkesin kendine ait sorunu var.
Memur emeklileri.
Çiftçilerimizin sorunları var, borçlarını ödeyememişler. Esnafımızın sorunları var, çekini ödeyememiş. Çek yasası çıktı ama hala hapisler devam ediyor. İcra daireleri dolmuş dosyayla. Yani insanımız kendi sorunlarıyla boğuşurken bu sorunlara çözüm üretmek görevlisi olan meclisin, milletvekillerinin, siyasi partilerin böyle birbirleriyle anlaşamayarak dövüşmelerinin hiçbir anlamı yok. Bir haklı sebebi olamaz. Bu olaylarda hiç kimse haklı değil. yirmi sekiz Şubat sürecinden rövanş almak için yirmi sekiz Şubat'ta getirilen kesintisiz eğitimi ortadan kaldırmak için bunu yirmi sekiz Şubat'ta getirmeleri zaten bu türlü tenkitlerin muhatap olmasına, mahkum olmasına sebep oldu. Teşekkür ederim o sorunuza. Biz çocuklarımızın okul öncesi eğitiminin genel eğitimden ayrı olmasını istiyoruz. Bir yıl zorunlu da olmalı. Sonra dört yıl veya beş yıl ilkokul. Yani bugüne kadar beş yıla göre sistem oturmuş. Okul yapısı bu, öğretmenlerin şeyi bu, müfredat bu. Dört yıla çekmek istiyoruz. Çekebilirsiniz. Çok problem değil. Ama o dört yıldan veya beş yıldan sonra ikinci kademe, ortaokul diyebilirsiniz buna, başka bir şey diyebilirsiniz. İkinci kademede artık çocuğu yönlendirmeye başlamak lazım. Orada neslimize, çocuklarımıza, bize göre Milliyetçi Hareket Partisi olarak söylüyorum, inancımızın, milli kültürümüzün, insanlık değerlerinin tüm kaynakları öğretilmeli. Zorunlu tartışılır. Seçmeli olsun. Yani Milliyetçi Hareket Partisi olarak teklif ediyoruz. Bizim bir inanç kaynağımız var, Kur'an-ı Kerim.
Çocuklarımıza Kur'an-ı Kerim öğretilsin. Meali öğretilsin.
Okullarda öğretilsin diyorsun.
Okullarda, yalnız İmam Hatiplerde demiyoruz biz. İkinci kademe tüm okullarda. Seçmeli ders olarak isteyen öğrensin. Hazreti Peygamber'in hayatını öğretelim. Yani insanımızın eylemini belirleyen o ruhunu, gönlünü terbiye edecek, disiplin edecek, onu ölçülendirecek değerleri o işte yaşta, o yaştaki çocuklara vermek lazım. Ona dinini öğreteceksin. Ona milli kültürünü öğreteceksin. Milli değerlerini öğreteceksin.
Ve seçme özgürlüğü bırakıyorsunuz burada.
Ve seçme özelliği de bırakalım. Yani bir dayatma da yapmayalım. İsteyen seçsin. Ama ben çocuğumu efendim, efendim Cumhuriyet Halk Partisi ne der ne demez biz ona göre hareket edemeyiz.
Peki C H P buna çok net karşı çıkar efendim.
Biz buna önerge vereceğiz.
Kurulda mı?
Genel kurula geldiğinde.
Genel kurul.
Bunu komisyonda yapabilirdik. Ama komisyonda öyle bir ortam yarattı ki özellikle Adalet Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi bu kadar önemli bir konuda birbirlerini anlamak için değil. Yani işte horoz dövüşü gibi kavga ettiler. Milletin geleceğiyle ilgili bir konuda hukuk kuruyorsun ama önce kendi hukukuna dikkat etmiyorsun. İç düzeye dikkat etmiyorsun. Yani Sayın Başbakan dün salı günü işte Milliyetçi Hareket Partisi'nde suçladı yirmi sekiz Şubat sürecini savunmakla falan haksızlık yapıyor, bühtan ediyor.
Üç hafta sonra gelecek.
Bizim e, geçmişimizde tüm belgelerimizde incelendiğinde görülecektir ki biz hiçbir zaman İmam Hatiplere karşı çıkmış değiliz. İmam Hatiplerin orta kısmı mı açılmak isteniyor? Gelin benim beraber açalım. Yani biz de destek verelim. Biz teklif verelim, siz destek verin. Milliyetçi Hareket Partisi bunu şimdi söylemiyoruz. Biz Kur'an-ı aynı tavrı gösterdik.
Başörtüsü yasağında da zaten bunu yaptı.
Milliyetçi Hareket Partisi Kur'an-ı Kerim'in seçmeli ders olarak okutulmasını doksan dokuz seçim beyannamesine koyduk. Sonradakiler parti programımızda var.
Bu işi e, sokak çözer açıklamasını nasıl buluyorsunuz? Açıkçası o soğuk savaş döneminin ifadelerini andırıyor mu?
Şimdi efendim tabii şöyle faydalı olmayan, yani biz faydayı hasıl etmek durumundayız. Bu türlü beyanların bu topluma hiçbir faydası yok. E, siyaseti sokağa davet etmek çok tehlikeli bir hadise. Geçmişte yaşadık biz bunu. E, siyaset mecliste yapılmalı. Çözüm siyasette aranmalı. Bu siyaset de kendi zemininde yapılmalı.
Vatandaş o maksatla gönderdi zaten.
Evet. Dolayısıyla yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin o beyanı, e, Sayın Başbakan'ın işte muhalefeti suçlarken kullandığı işte anladıkları dilden meydan okuması, bunların tamamı yanlış. Yani ben tüm siyasetçiler sağduyulu olmaya, sorumluluk anlayışı içerisinde hareket etmeye, aklı selim içerisinde olmaya davet ediyoruz Milliyetçi Hareket Partisi olarak. E böyle olunca siyaset, sorunlara çözüm üretmek durumunda olan siyaset kendisi sorun haline geldi. Şimdi bunu aşabilmenin yolu ne? E, aklı selimi hakim kılmak.